Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ehli beyti tayyibin tahirin ve ashabihi sadikin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Muhterem kardeşlerim, tefsir programımıza hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum. Kalem suresinin tefsiriyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kalem suresinin son bölümlerine geldik. Ve Rabbimiz 48. ayetten 52. ayete kadarki bölümde şöyle buyurmaktadır. فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ اِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ لَوْلَا أَنْ تَدَارَكَهُ نِعْمَةٌ مِنْ رَبِّهِ لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ مَذْمُومٌ فَاجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ İlâ ahir devam ediyor. Mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sen Rabbinin hükmünü anlatmak için sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Balık sahibi Yunus gibi olma. Hani bir zaman o üzgün bir halde nida etmişti. Eğer Rabbinden ona bir nimet erişmemiş olsaydı, kınanarak kupkuru bir çöle atılırdı. Ancak Rabbi onu seçti de onu salihlerden karar kıldı. Kafir olan kişiler zikri işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. O kesinlikle cinlenmiş diyorlardı. Halbuki o alemler için bir hatırlatmadan başka bir şey değildir. Muhterem kardeşlerim, 48. ayetin tefsirini bir önceki programımızda arz etmiştik. 48. ayette Allahu Teala peygamberimize sabretmesi gerektiğini buyurmakta idi.
Balık sahibi Yunus gibi olma, balık sahibi Yunus gibi olma diye emretmekteydi. Ve biz bir önceki programımızda balık sahibi Yunus aleyhisselamın hikayesini, öyküsünü kısaca arz etmiştik. Hakeza Hazreti Yunus acaba günah mı işledi de balığın karnına girmek zorunda kalmıştı diye sorduk ve bu sorunun cevabını da orada açıklamıştık. Şimdi sıra geldi diğer ayetler kısmına. Rabbimiz 49. ayette şöyle buyuruyor. Eğer Rabbinden ona bir nimet erişmemiş olsaydı kınanarak kupkuru bir çöle atılırdı. Hazreti Yunus'tan söz ediyor. Eğer Allah tarafından ona bir nimet yetişmemiş olsaydı, ona bir nimet erişmiş olmasaydı balığın karnında kalacaktı, ölecekti ve bu şekilde cezalandırılacaktı. Sonra da bir çöle atılacaktı. Ancak Hazreti Yunus tevbe ediyor, istiğfar ediyor. Allahu Teala'nın adını tesbih ediyor balığın karnında ve Allahu Teala onun hatasını bağışlıyor. Onun terki evlasını bağışlıyor. Daha önceki programımızda açıklamıştık terki evlayı. Yani en eftal, en güzel olanı bırakıp güzel olanı seçtiği için balığın karnına düşmüştü. Balık onu yutmuştu. Bu hatasını, bu yanlışını anlayıp tevbe edince, istiğfar edince Allahu Teala onu affetmişti, bağışlamıştı. İşte Allahu Teala'dan böyle bir şekilde nimet ulaşmıştı ve onu Allahu Teala balığın karnından kurtarmıştı. Peki Hazreti Yunus'a ulaşan ve erişen nimet nedir diye sorarsak buna iki şekilde cevap vermek mümkündür. Birincisi, Hazreti Yunus maddi olarak, fiziksel olarak, cisimsel olarak balığın karnına girmişti. Balık onu yutmuştu. Ve orada istiğfar edince, tevbe edince, Allahu Teala'yı tesbih edince Allahu Teala onu bağışladı, affetti ve fiziksel ve cisimsel olarak onu bağışladı, kurtardı. Sahilin kenarına sağ salim bir şekilde çıkmasını sağladı.
İşte bu bakımdan Hazreti Yunus'a fiziksel ve bedensel olarak bir nimet erişti, sağlık ve selamet erişti. Hazreti Yunus herhangi bir zarar görmedi. İkinci olarak ise Hazreti Yunus ruhsal ve manevi bakımdan Allah'tan bir nimet elde etti. O da tevbesinin ve istiğfarının kabul edilmesidir Allah tarafından. Hazreti Yunus tevbe edince, istiğfar edince ve Allahu Teala'nın adını tesbih edince, Ya Rabbi sen noksanlıklardan münezzehsin, ben kendime zulüm ettim, ben kendimi zahmete soktum, meşakkate soktum diye Allahu Teala'ya yönelince Allahu Teala onu bağışladı, affetti ve onu salihlerden karar kıldı. İşte ikinci olarak da nimeti bu şekilde anlamak mümkündür. 50. ayete geldi sıra. 50. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ancak Rabbi onu seçti de onu salihlerden karar kıldı. Yani Hazreti Yunus tevbe edince, istiğfar edince Allahu Teala onun tevbesini kabul etti ve onu salihlerden yaptı. Onu salihlerden kıldı. Buradan şunu anlıyoruz. Hazreti Yunus peygamberdi. Hazreti Yunus nebi idi. Hazreti Yunus Resul idi. Kur'an-ı Kerim'de ismi anılan peygamberlerden ve kıssası anlatılan önde gelen peygamberlerden birisiydi. Ancak bu şekilde bir tevbe istiğfar edince, Allah'ı tesbih edince Allahu Teala onu salihlerden de karar kıldı. Bundan dolayı şöyle anlıyoruz. Bir insan peygamber olabiliyor, nebi ve Resul olabiliyor ancak salihlik makamı başka bir makamdır. Hatta salihlik makamı elbette biz %100 anlamda salihlik makamını, Kur'an'da bahsedilen salihlik makamını söz ediyoruz. Peygamberlik, Resullük ve nebilik makamından daha üstün bir makamdır. Bu ayetten bu şekilde anlaşılmaktadır. İnşallah sonraki programlarımızda salihlik kavramının ne olduğunu yeri geldiği zaman daha fazla bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Evet, sıra geldi 51. ayet-i kerimeye ve Rabbimiz 51. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır.
Kafir olan kişiler zikri işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. O kesinlikle cinlenmiş diyorlardı. Şimdi Rabbimiz Hazreti Yunus'tan söz ettikten sonra, Hazreti Yunus'un olayına işaret ettikten sonra tekrar hitabı Peygamber Efendimiz'e çeviriyor ve bu ayette Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor. Ve Peygamber Efendimiz'e buyuruyor ki, kafir olan kişiler, müşrik olan kişiler Kur'an'ı duydukları zaman, Kur'an'ı işittikleri zaman neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Ey Peygamber, sen Kur'an okuduğun zaman, sen Mekkelilere, müşriklere, kafirlere Kur'an okuduğun zaman ve onlar senin ağzından, senin dilinden Kur'an'ı işittikleri zaman dehşete kapılıyorlardı ve bundan dolayı gözleriyle neredeyse seni devirecek bir hale geliyorlardı. Öyle bir odaklanıyorlardı sana karşı, bunu nefretten, kinden, düşmanlıktan dolayı yapıyorlardı. Kur'an'ı dinlemeye tahammül edemiyorlardı. Seni dinlemeye tahammül edemiyorlardı. Bundan dolayı gözleriyle sana odaklanıyorlardı ve neredeyse o bakışlarıyla seni devirecek bir noktaya ulaşıyorlardı. Ve ardından da bu şahıs cinlenmiş, mecnun olmuş diye sana iftira atıyorlardı şeklinde haber vermektedir Rabbimiz. Surenin baş tarafında, Kalem suresinin baş tarafında Rabbimiz Nun vel kalemi ve ma yasturun ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Kaleme ve satır satır yazdıkları şeylere andolsun ki sen Rabbinin nimetinden dolayı cinlenmiş değilsin ey peygamber diye peygamberimizi teselli etmişti. Mekkeliler, müşrikler, kafirler peygamberimize cinlenmiş diyorlardı, mecnun diyorlardı, aklını yitirmiş diyorlardı. Ve Rabbimiz de sen Rabbinin nimetinden dolayı cinlenmiş değilsin diye teselli ediyordu.
51. ayette de Peygamberimize niçin cinlenmiş dedikleri, neden cinlenmiş dedikleri, neden mecnun dedikleri daha iyi anlaşılmaktadır. Kur'an'ı dinledikleri için, Kur'an'ı işittikleri için, Peygamberimiz Kur'an'ı onlara okuyordu. Kur'an'ı duydukları için Peygamberimize cinlenmiş ve mecnun ve aklını yitirmiş diyorlardı. Bu ayetle surenin baş tarafındaki ayeti birleştirdiğimiz zaman böyle bir anlam ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla şunu da anlıyoruz. Surenin baş tarafıyla son tarafı tamamen birbirleriyle irtibat halindedir. Birbirleriyle anlam bütünlüğü bakımından aynı noktadadırlar. Dolayısıyla Kalem suresinin arka arkaya, ayetlerin arka arkaya indiğini de bu şekilde anlayabiliriz. Ayet-i kerimenin içerisinde neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi ifadesi bulunmaktadır ve şimdi biraz bu ifadenin üzerinde duracağız. Acaba ne anlama geliyor? Gözleriyle neredeyse seni devireceklerdi. Birinci anlamı şu: kafirler, müşrikler Peygamberimiz Kur'an okurken Peygamberimizi dinliyorlardı ve dinciliklerinden dolayı, taassuplarından dolayı Peygamberimizin sözüne, Kur'an'a tahammül edemiyorlardı. Çünkü Peygamber Efendimiz Allah'ın birliğini anlatıyordu. Allahu Teala'nın ilahlığını anlatıyordu. Allahu Teala'nın rububiyetini anlatıyordu ve diğer putları, yalancı ilahları, ilahçıkları reddediyordu. Hakeza kendisinin peygamber olduğunu anlatıyordu. Kur'an'ın Allah'ın vahyi olduğunu anlatıyordu. Hakeza Alak suresinde ve Kalem suresinde gördük. Özellikle Kalem suresinin bir önceki ayetlerinde gördük. İnsanlara, fakirlere, yetimlere, yoksullara, kimsesizlere yardım edilmesi gerektiğini Peygamberimiz anlatıyordu. Mekke toplumunu, o günkü müşrik toplumu bir düşünelim. Köleler vardı, fakirler, yoksullar çoktu, yetimler, dullar çoktu. Ve Peygamberimiz onlara yardım edilmesi gerektiğini, onların haklarının verilmesi gerektiğini anlatıyordu, söylüyordu.
Bundan dolayı Mekke'nin ileri gelenleri, Mekke'nin eşrafı, Mekke'nin kodamanları, müşrikleri, kafirleri Peygamberimizin bu sözlerinden dolayı çok rahatsız oluyorlardı. Ve Peygamberimize kinle, öfkeyle, şiddetle bakıyorlardı. Birinci anlamı bu. Neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi ifadesinin birinci anlamı bu. İkinci anlamına gelince şöyle nakledilmiştir rivayetlerde. Mekke içerisinde, müşrikler içerisinde Peygamberimizin peygamberliğini ilan ettiği duyuldu. Kendisine vahiy geldiğini söylediği duyuldu. Peygamberimiz insanlarla konuşuyor, insanlara tebliğ ediyordu, insanlara açıklıyordu. Artık Mekkeliler bunu biliyorlardı. Mekkeliler oturdular. Mekke'nin önde gelenleri, bu eşraf kısmı, kodamanları bir araya geldiler ve dediler ki bunun önünü almamız gerekiyor. Bu hareketin, bu inancın önünü almamız gerekiyor. Bundan dolayı Beni Esed isminde bir kabile vardı ve bu Beni Esed kabilesi kötü gözlü olarak biliniyordu. Yani eğer bir kimseye odaklansalar, baksalar ve o kimseyi bazı kelimelerle övseler, o kimseye o bakışlarıyla zarar verebiliyorlardı, nazar değebiliyorlardı, nazar değdirebiliyorlardı. O Beni Esed kabilesi bu Mekkeli müşriklerin önde gelenlerinin tekliflerini kabul etti ve zaten onlar da müşrikti, kafirdi. Peygamberimizin yanına geldiler. Beni Esed kabilesinin önde gelenleri birkaç kişisi geldiler. Peygamberimiz de o esnada Kur'an okuyordu. İnsanlara İslam'ı tebliğ ediyordu. Kendisinin peygamberliğini anlatıyordu. Beni Esed kabilesi peygamberimize yoğunlaştılar. Peygamberimize dikkatli bir şekilde bakmaya başladılar ve peygamberimizi yalandan övmeye başladılar. Nazar değebilmek için, peygamberimize nazar değdirebilmek için ve zarar verebilmek için yalandan övmeye başladılar. İşte rivayetlere göre bu ayet bundan dolayı indi ve peygamberimize durumu haber verdi. Elbette hem birinci anlam hem de ikinci anlamı rivayette nakledilen kısmı kabul etmek mümkündür ve hiçbir sakıncası da yoktur. İkisinin arasında da hiçbir çelişki bulunmamaktadır.
Mekke'nin önde gelenleri, kafirleri, müşrikleri Kur'an'ı işittikleri zaman rahatsız oluyorlardı. Peygamberimize şiddetle, kinle, nefretle bakıyorlardı. Bundan dolayı Beni Esed kabilesini de çağırdılar ve nazar değdirmek için de bu şekilde baktırdılar. İkisini bu şekilde birleştirmek de mümkündür. Buradan hareketle muhterem kardeşlerim, bu ayetin nazar ayeti olduğunu söylemek mümkündür. Nazarla ilgili ayet olduğunu söylemek mümkündür. Nitekim rivayetlerde de bu ayetin nazar konusunda okunması gerektiği tavsiye edilmiştir ve nazar konusuyla ilgili olarak okunmaktadır. Ve iyyekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi absârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Bu iki ayetin okunması tavsiye edilmiştir. Buradan hareketle rivayetlere baktığımız zaman rivayetlerde de nazar konusuna değinildiğine şahit olmaktayız. Örneğin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer kaderin önüne geçebilecek bir şey olsaydı onun önüne kesinlikle nazar geçerdi. Yani Allahu Teala her insan için belli bir ömür takdir etmiştir, belli bir sağlık, sıhhat takdir etmiştir. Ancak Allahu Teala insanların ömrünü, insanların sağlıklarını, sıhhatlerini de şartlara, koşullara bağlamıştır. Bir takım hayatsal etkenlere, faktörlere de bağlamıştır. Yani örneğin insan 70-80 sene yaşayacaksa Allahu Teala böyle takdir etmişse ki kader de iki kısımdır. Bir sabit olan kader, bir de değişken olan kader. Biz değişken olan kader kısmını şu anda tefsir ediyoruz, açıklıyoruz. 70-80 sene yaşayacaksa eğer sağlığına dikkat etmezse, güzel yemezse, güzel içmezse, ölçülü yemezse, ölçülü içmezse sağlığı bozulur ve 20-30 yaşında da ölebilir o insan. İşte böyle bir etken var. Buna benzer onlarca, yüzlerce etken de bulunmaktadır. Yani bir insan apartmanın 10. katına çıkıp oradan aşağı kendisini atarsa 15-20 yaşında da ölebilir. Belki o değişken olan kaderde Allahu Teala onun ömrünü 70-80 sene karar kılmıştı. Ancak böyle bir etkenden dolayı 20-25 yaşında da ölmüş olabilir. İşte bu etkenlerden birisi de Peygamber Efendimizin bu hadisine göre nazardır.
Yani insanların bir kimseye nazar değmeleridir, bir kişiye nazar değmeleridir. Eğer maşallah denmezse, la havle ve la kuvvete illa billah denmezse ve ciddi bir şekilde bakılırsa o bakışlar insana zarar verebilmektedir. Bundan dolayı ömrünü kısaltmaktadır, sağlığını bozabilmektedir. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Nazar haktır. Kuşkusuz nazar deveyi ve sığırı fırının içine sokar. Evet, bu hadiste olayı farklı bir açıdan açıklamaktadır. Rivayetlerde şöyle nakledilmiştir. Eğer arkadaşınızda güzel bir şey görüp şaşırırsanız Allah'ı zikredin de nazar belası ondan uzaklaşsın. Zira nazar değmesi nedeniyle ölen birçok kişi vardır. Bu bakımdan ister arkadaşımız olsun, ister ailemizden birisi olsun, ister kardeşimiz olsun, eğer onda bir güzellik görürsek, onda bir farklılık görürsek, hoşumuza giderse, beğenirsek, bunu dile getirdiğimiz zaman mutlaka Allah'ın adını da analım. Yani maşallah diyelim. La havle ve la kuvvete illa billah diyelim. Ne kadar güzel konuşuyor, ne kadar güzel bir ahlakı var, ne kadar güzel bir insan, ne kadar güzel bir görünümü var gibi söylediğimiz zaman, düşündüğümüz zaman akabinde veya öncesinde Allah'ın adını da zikredelim. Maşallah diyelim, la havle ve la kuvvete illa billah diyelim, subhanallah diyelim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin diyelim. Yani Allah'ın adını bir şekilde zikretmiş olalım ki bakışlarımız, gözlerimiz ona zarar vermesin, onu etkilemesin. Evet, elbette nazar değmesinin hak olması bizim bazı insanlar hakkında kötü zanda bulunmamızı veya eksikliklerimizi göz değmesi olarak hesaplamamızı gerektirmez. Hesaplamamızı gerektirmez. Zira rivayetlerde şöyle nakledilmiştir. Sadaka vermek, dua etmek, Nas ve Felak gibi sureleri okumak nazar değmesine mani olur. Yani şimdi bazı insanlar bu noktadan nazar konusuna takılıp kalıyorlar ve kendilerinde küçük bir problem olduğu zaman, kafa ağrısı olduğu zaman, bir yerden bir problem çıktığı zaman hemen nazar konusuna işi bağlıyorlar. Bende nazar var diyorlar. Bana filan bakmıştı diyorlar ve o filan kişi hakkında kötü düşünmeye başlıyor, kötü zanda bulunmaya başlıyor vesaire. Bundan dolayı Bizim bu tür şeylerin önünü almamız gerekiyor. Nasıl önünü alacağız? İşte bu rivayette de, bu hadiste de açıklandığı gibi nazarın önünü alabilen birçok dua var, birçok ayet var, birçok zikir var. Birincisi biraz önce arz ettiğim gibi Kalem suresinin işte 51. ve 52. ayetlerini okumak. Bu nazarın önünü alır Allah'ın izniyle. Diğer taraftan Felak suresinin, Nas suresini okumak da nazarın önünü alır. Hakeza Allah'a dua etmek, Allah'a yalvarmak, yakarmak da Ya Rabbi beni her türlü beladan, musibetten ve nazardan muhafaza eyle diye dua etmek de, Allah'a yalvarmak ve Allah'tan istemek de nazarın önünü alır. Bundan dolayı birilerinin hakkında, kardeşlerimiz hakkında suizanda bulunmamızı gerektirmez. Hazreti Ali'den selamullah aleyh şöyle nakledilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin'i kucağına aldı, kaldırıp şöyle dedi. Zehirlilerin ve ağılıların şerrinden, her türlü gözlünün şerrinden, her kötü gözlünün şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ve Esmaül Hüsnasına sığınırım. Evet, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin insanların en güzelleriydi, insanların en ahlaklılarıydı. Hele hele o küçük dönemde, küçük yaştayken her zaman güzel idiler, o zaman da güzel idiler. Ve insanlar küçük yaştayken onlara bakıyorlardı. Çekemeyen vardı, haset eden vardı, nazar değmeye çalışanlar vardı. Eğer nazarla zarar verebilecek olsalardı, başta Peygamber Efendimiz'e zarar verebilirlerdi. Sonra Hazreti Ali'ye, sonra Hazreti Hasan'a, Hazreti Hüseyin'e hepsine zarar verebilirlerdi. Ancak zarar veremediler nazarla. Neden? Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin hakkında, Ehl-i Beyt hakkında bu şekilde dua ediyordu. Yani Ya Rabbi ben evlatlarımı, çocuklarımı, bu güzel çocuklarımı sana teslim ediyorum, sana sığındırıyorum. Hasetçinin şerrinden sana sığındırıyorum. Kötü bakışlı, nazar değmek isteyen kişilerin şerrinden sana sığındırıyorum şeklinde dua ederek onları muhafaza altına alıyordu. Dolayısıyla biz de aynı şekilde yapabiliriz, yapmamız gerekiyor. Hem kendi hususumuzda, kendi hakkımızda, hem çocuklarımız hakkında, evlatlarımız hakkında bu tür ayetleri ve duaları okuyarak onları muhafaza altına almalıyız. Onları her türlü kötü gözden, nazardan, şerden muhafaza etmeliyiz.
Muhterem kardeşlerim, evet, son olarak 52. ayete geldik ve 52. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Halbuki o alemler için bir hatırlatmadan başka bir şey değildir. Evet, müşrikler, kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman Peygamberimizi neredeyse gözleriyle devireceklerdi. Peygamberimize kinle, nefretle bakıyorlardı. Peygamberimize bazıları da nazar deyip zarar vermeye çalışıyorlardı. Neden? Kur'an'dan dolayı. Kur'an okumasından dolayı. Rabbimiz buyuruyor ki, halbuki Kur'an bütün alemler için bir hatırlatmadan başka bir şey değildir. Niçin Kur'an'dan rahatsız oluyorlar? Niçin Allah'ın kelamından rahatsız oluyorlar? Kur'an bütün insanlar için, bütün cinler için, gökyüzü için, yeryüzü için, bütün varlıklar için, geçmişteki insanlar için, gelecekteki insanlar için bir hatırlatmadır, bir öğüttür, bir tavsiyedir. Kur'an'dan rahatsız olmamaları gerekir. Kur'an'dan uzak durmamaları gerekir şeklinde Rabbimiz Kur'an'ın vasıflarından birisini açıklamaktadır. Muhterem kardeşlerim, böylelikle bu ayetlerin kısmının da sonuna geldik. İnşallah bundan sonraki programımızda aynı ayetlerden bir takım çıkarımlar yapacağız ve Kalem suresini bitireceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.